Ne yapıyorsun?
Ay saçmalama ya.
Bir besmele çek önce.
Haydi abi hadi.
Ya neden mesela böyle triplere giriyorsunuz? Çok iyi bir şey bence ya. Ben mesela bu ekiple beni çağırın. Lütfen beni paranormal videolara çağırın. TepkiKolik buradan size söylüyorum. Beni paranormal videolara çağırın. Bak paranormal videoları çok seviyorum. Abi zevkle izlerim ya.
Giyindim ben. Işıklar kapanacak diye mi giyindim?
Ya ben ama söz verdim.
Neye söz verdin?
Başım dönmeye başladı.
Ya dur bir sakin arkadaşlar.
Gözde, ben hiç korkmuyorum. Gözde.
Ne korkmuyorsun oğlum? Sen bu içerik nasıl bir şey biliyor musun sen?
Ben korkmuyorum. Ben Gözde'yi sakinleştirmeye geldim buraya.
Felaket bir şey geliyor.
Felaket bir şey geliyor mu?
Şaka şaka.
Senin ağzına sıçarım artık.
Neye sıçacaksın? Ağzına sıçacaksın sıçmış.
Ne?
Hayır yani.
Yepyeni bir korku bölümüne, paranormal videolara tepki bölümümüze öncelikle hoş geldiniz efendim. Şimdi sevgili dostlar.
Bir de ya yer değişelim mi? Çok yakınım ben.
Değişelim.
Gerçekten çok korkacaksınız.
Tabii tabii.
Öyle bir bölüm. Nedenini söyleyeyim mi? Gözde hep böyle izlerken videoyu hep şöyle bir serzenişte bulunur. Salak mısınız? Niye o terk edilmiş yere giriyorsunuz? Aptal gitsene diyorsun ya. Bugünkü konumuz terk edilmiş yerlere girerek başlarına inli cinli şeyler gelen insanların videoları abi. Sırf bunun üzerine bir video.
Çok iyi.
Ya ben hep diliyorum ki her sene doğum günümde mum üflerken Burki'yi cin çarpsın, <laughs> cin dürsün diye istiyorum.
Bu sessizde bu arada. Öyle değil mi?
Mikrofon işareti o, mikrofon.
Ses, he tamam.
Sen dur ya. Abi sen bir şeyler yapacaksın. Tamam çok kıpraşma, şey yapma, oynama tamam mı?
Tamam.
Ağaçtan sonra mezarlık falan demişler herhalde. İki büyük bir ağaç dedi bak şunları.
Neden mezarlığa gitmişler gece?
Anlatılana göre doğru mezarlıktayız şu anda.
O zaman mezarlık burada bir yerde olacak ya. Sağ taraf ya sol taraf ya karşımıza çıkacak.
Bir de Türk ha.
Sağ taraf gibi geldi abi. Ne?
Sesi duydum. Bir şey.
Yardım edin mi?
Bu videoların şu piksel piksel olması beni tilt ediyor ya.
Yardım edin diye bir ses.
Sana vurabilirim ha. Haberin olsun.
Oha. Etmeyelim.
Abi.
Etmeyelim abi. Bismillah, tövbe estağfurullah.
Oğlumu diri diri gömdüler, yardım edin.
Yardım edin ya oğlum.
Bu ne ya?
Nerede kadın?
Bir anda çıkacak mı?
Giriş nerede? Giriş nerede? Giriş nerede?
Saçmalama.
Ablacığım sen iyi misin?
Bu ne ya?
Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin!
Evet, biraz
Ya Burak sen de nasıl
Efekt yapılması beni çok mesela şey yaptı birazcık. Gerçekten yazsam kafayı yerim, altıma sıçarım böyle bir konuda. Ani şeyler beni çok şey yapıyor, geriyor. Ama kurgu gibi geldi.
Biraz stres oldum.
Bana da fake geldi.
Ay ter bastı.
Biraz sırtım gerilmeye başladı.
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Burası ne mezarlığı abi?
Bu ne ya?
Bismillahirrahmanirrahim.
Neden eşeliyordu ki?
Bir şey Aa, dikkat ettiniz mi? Bak diğer mezarları bir göster abi. Hepsinde taş var değil mi?
Tek taş.
Kimin olduğu belli. Burada hiçbir şey yok.
Yardım edin!
Nasıl siktir lan?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oldu ya? Ne oluyor ya? O ne be? Kadın havada mı?
Bismillah, bismillah, bismillah.
Burak gel gel çıkışa gel. Çıkışa gel abi.
Ya.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum? Çok çok küçülttüm bir dakika ama kendimi şuraya koysam daha iyi olacak bence.
Ay bismillah bak sessizliğin ardından kesin bir şey patlar.
Evet.
Ne yapıyor kadın ya?
Allah yardım etsin bu arada.
Oğlum, Bak bir şey söyleyeyim mi? Kurgu olmasa çünkü şöyle bir şey var. Yani bu alanı net terk edersin böyle bir şey olsa, anladın mı? Altına sıçarsın yani.
Gerçekse yani travmayı atlatamamış kadıncağız demek ki.
Gel Yasin gel. Tek başına durma orada gel. Gel.
Bu ne ya?
Tövbe estağfurullah.
Ver abi bana.
Neydi bu?
Evet. Oğlumu diyor.
Ya umarım gerçek değildir bu arada. Umarım şakadır yani. Çok acı bir şey çünkü.
Bu arada bu gerçekse, öyle bir kadın varsa Allah yardımcısı olsun.
Ha. Evet.
Gerçekten belli ki hani oğlumu diri diri gömmüşler diyor. Travmayı atlatamamış yani genç biri vefat eden.
Evet. Gecede mezarında oğlum gibi bir durum var.
Yani kafayı yersin bu arada yani Allah korusun.
Allah yardımcısı olsun. Peki-
Allah kimsenin başına vermesin evlat acısı.
Kadın gerçekten kadın değilse,
Burak'ın şu <laughs> yeterince korkmayıp Burak'ın sorular sorarak bizi daha çok korkutmaya çalışması.
kadın değilse
Kadın ne olabilir Burak? Biraz beyin fırtınası, biraz da beyin fırtınası.
Ruhani bir varlık.
Ne kadın hayalet mi?
Kadın kot ceket giymiş bir hayalet mi?
Kot ceket mi giyiyorduk? Allah acil şifa versin ablamıza Diyelim, evet.
Yani.
Ama ürkütücüydü.
Hoş değil.
Evet ve çok şey bağırıyor, içten bağırıyor.
Duramam da evet yani o yüzden zaten <coughs> oyun gibi gelmedi. Çünkü ağlayışlar, yakarışlar çok gerçek yani, kontrolsüz.
Videonun zaten kadının gözüktüğü kısımlarda Bazı filtreler atmışlar.
Bilmiyorum, çok çok bakış açısı var aslında.
Orada büyük ihtimal korku unsuru olarak değil, kadının yüzü gözükmesin diye onu atmışlar.
Aa, evet, fark ettim onu.
Kadın yüzünü zaten hiç göstermiyoruz.
Ha.
Arkadaşlar birkaç tane kuralımız var bugün özel. Bir, kulaklığı çıkartmak yasak. Ne kadar korkarsan kork. Gözlerini kaçırmak yasak. Ekrana bakmak zorundasın.
Yaparsam ne yapacaksın?
Ya bir şey yapamam da yapma lütfen yani. Rica olarak tabii. Bu biraz şey gibi oldu. Bununla ilgili ben sana şöyle bir açıklama yapayım. Şimdi bir grup arkadaş ormana gidiyor. Ormanda bir tane arkadaşları kayboluyor. Bunlar da arkadaşları ararken terk edilmiş bir ev buluyorlar ormanın içinde. Ve onun içine giderek kameraları araştırıyorlar. Hazır mıyız?
Arkadaşlarını terk edilmiş bir evin içinde arıyorlar. Ormanın içinde.
Evet.
Anladım canım.
Burada mı Türk?
Where is he?
Duydun mu?
What?
Ben vuracağım sana.
Vurma. Ben de refleks olarak şöyle.
Yapma sakın.
Bu sessizlik hayra alamet alamet değil.
O ne be? Benim beynim bir şeyler ekliyor videoya bence.
Ya bana işte... Bakayım bir.
I hear him. I hear him.
Bak hayatta mesela bak gerçekten ben şöyle bir insanın, yani normal bir insanın böyle bir olay yaşadığında girip içeri devam edebileceğini düşünmüyorum.
Niye yüzünü öyle yapıyorsun?
Devam edemez yani.
Bakmayayım mı?
Elini çeker misin?
Bağırma. Bismillahirrahmanirrahim.
O ne be? El izleri var.
Nutkum tutuldu şu an.
Diğeri de mi gitti? Abla tek mi kaldı? Altımı sıçarım ki orada. Ne var o ne?
O ne? Bak net kurgu abi mesela. Net kurgu.
Ay çok kötü bu arada.
Değil mi?
Aa, çok şey oldum ha. Ay beynim şey oldu. Uf, yüreğim sıkıldı.
Çok şey. Allah korusun.
İnanmasan olmaz ya.
Gerçekten. Bu inanıyor. Kusacağım mısın?
Gözler midesi bulandı.
Ama çok korkunç değil mi ya?
Granny
Bir insan hareket etmeden duvara bakıyor olması. Deneyelim.
Niye duruyor?
Sen hayatında hiç şöyle bir şey gör mesela. Arkadaşın evine gelmişsin, arkadaşın böyle duruyor.
İyi de video çekiyorlar yani, duramaz mı? <laughs> Korkunç bu arada. <laughs> Tamam, geri gel, geri gel. <laughs> Videodan iyi de gerçekte ya karşılaşmak istemiyorum.
Sen stüdyoya giriyorsun mesela. Tamam, ben böyleyim.
Abi çok kötü Burak. Burak. Aren. Burak ya. Gerçekten Burak paranormal videosu çekiyor şu anda ve hiç hoş bir durum değil. <laughs> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Gitmişsin ve arkadaşın yok. Arıyorsun arıyorsun, ev var yani.
Bu arada eskiden mesela böyle 2014'te falan, 2015'te falan böyle çok rahat istediğim kadar korkunç videolar bulabiliyordum.
O içinde olabilir sonuçta, değil mi?
Şu an girip de işte korku videoları yazdığımda istediğim tarzda bulamıyorum.
Girmez misin?
Girmem.
Benim arkadaşım kayboldu burada mı diye o kafayla gireceksin yani. Yapacak bir şey.
Ama mesela orada
Şimdi şey desem çok saçma olur. O anda muhakkak polisi yakınlarını araman lazım gibi bir şey söylemeyeceğim yani.
Ararım polisi, geçmiş olsun.
çüş. Birkaç filmde falan daha böyle bir görmüşlüğüm
Eskiden
Kız niye o kadar
var korku filmde.
mesela şey
bağırıyor ya?
Oralarda bir
muhabbeti vardı, hatırlıyor musunuz? Deep Deep Web. Mesela şey derlerdi, oraya girenleri tutukluyorlar. Asla giremiyorsun falan. Ve ben girmek için can atıyordum. Aşırı girmek istiyordum yani oraya. Çok merak ediyordum. Oradaki videolar falan korkunçtu yani.
şeyler mi musallat oluyor acaba?
<laughs> Allah'ım ya Rabbim.
Şimdi ben size doğruyu söyleyeyim mi? Bu bir filmden
Söyle.
Girdiniz mi? Şimdi girerim vallahi, gaza getirmeyin beni.
Tamam.
görüntü. Filmimizin adı Blair Cadısı. Çok meşhur bir filmdir.
Biliyorum ben Blair Cadısı'nı.
Evet, 99 yapımı.
Ki ben korku filmi bilmem. Biliyorum.
Bir kilise. Sen git, yıllardır içine girilmemiş kiliseye gir abi.
Neden ya? Neden ya?
Işık da yok. Almış eline göt kadar fener.
Niçin?
Onunla aydınlatabildiği kadar geziyor abi. Felaket. Hazır mısın?
Hazır değilim.
Hazırsın.
Just made my way into this creepy, creepy looking church.
Tek başına mı girmiş bir de geri zekalı?
Onda lan.
Got the ceiling.
Kilisede ne işin var ya?
Cami olsa korkmazsın ha.
Bu bir şey işi de kötü mesela.
Korkmazsın yani bence.
Sadece bir yeri yuvarlak için alıyor ya.
Place is massive.
O biraz korkutucu hissettiriyor bana.
Görüyor musun?
Bir şey var evet. Ne o?
I thought I could see a pair of eyes then.
O ne lan?
Orada bir şey var.
O ne oğlum?
Görüyor musun?
Bir şey var evet. Ne o?
I thought
O ne oğlum?
I could see a pair of eyes then.
Orada bir şey var. Anons.
I've got to watch out for these holes in the floor right here.
Bu sesler korkutucu ama.
Falling through.
O ne ama?
What is this?
Ne?
Dur aşırı gerildim şu an.
What the hell?
Ne olacak? Ne çıkacak? Çok mu korkacağım?
That scared me. But there's quite a lot of pigeons in here.
Ha, şey diyor.
Oh wow, check that over there.
Korkan yani ne bekliyor buraya giderken?
Başım ağrı girdi.
Just think people would have been christened here once.
Bir şey var orada. Ses var orada.
What the hell?
Köpek sesi.
O ne? Bu kuş değil ki. Kuş sesi, bu ses korkutucu.
Ya ciyak ciyak ses çıkıyor. Hangi güvercin böyle ses çıkarıyor ya? Bebek ağlama sesi gibi bir şey var. Korkarım. Ne var orada? Sağda bir şey mi var? Ağlama sesi bu. Bu güvercin.
Hello?
Jump scare olmuyor genelde böyle şeylerde.
Kapı kapanıyor.
Hello?
Hayır ya. Bu adamın sesi korkutucu. Beni korkutuyor bu adamın sesi.
Görüyor musun? Gördün mü sen?
Geliyor.
Gördün mü Burak? Nasıl görmüyorsun?
Siktir ya. Hadi lan oradan. Hadi lan oradan.
Var mı orada? Var.
Siktir ya.
Ya
O ne oğlum?
Kusura bakmasın da.
O ne?
Ki ne işi var abi yani gece gece.
A4 foto değil.
Aa.
Gerçek mi? Önüne çıkarsa ne yapacağız? Ha, çıkmadı.
Bitti ya.
Bu kadar.
Yersen hani.
Acaba halüsinasyon mu?
Yok ya.
Etkilenmedim çok.
Çok fazla etkilenmedim.
Evet. Eskisi gibi korkunç video değildi.
Sen illa sonda böyle bir bağıran bir şey çıksın istiyorsun.
Ha, öyle olunca çok geriliyorum.
Abi çok kötü ya gerçekten. Yani ben var ya iliklerimi kadar hissettim şu an o korkuyu.
Hani aniden bir şey çıkmayacaktı?
Kime göre ani ya?
Size göre ani miydi? Bence gayet aniydi yani.
Bir daha aynı sahneyi bir izletebilir miyim? Ne kadar ani olduğunu sadece gör diye ben hani...
Bana gayet ani geldi.
Çok mu ani şu an bu?
Bak diyorum ya, böyle videolarda genelde ani bir şey olmuyor. Böyle şeyler oluyor yani. Yavaşça çeviriyor ve orada bir şey oluyor. Bakış atıyor. Ne olduğunu anlamaya çalışıyorsun falan.
Motion'da feneri çevirmiş ya.
Bana izlerken ani geldi.
Bana da böyle alenen olan şeyler kurgu gibi geliyor ya.
Bu adam çok korkak bir adam. Neden gitmiş mesela buraya?
Gerizekalı.
Yani korkak yani.
Evet evet.
Yani dalga geçmeye de gitmiyor.
Ben korkan mesela niye izliyorsan Belki zorla yaptırılıyor ona da.
gitmem.
Onların da bir burağı var belki.
Oo.
Melina, köpek sesi dedin ya.
Önce bir uğulama duydum.
Ha, o kadın ağlama sesi aslında.
Aa.
Kilisede bence tam düğün yapacakları gün aile düşmanları kiliseyi kundakladı. Bu kadın Da o yangında yandı.
Papaz.
Oo.
Kocası da kaçtı gitti ve Kadın hiçbir şekilde üzülmedi, yas tutmadı.
<laughs> Hikaye.
Kadın da gelinliğiyle o günden beri kocasının geleceği günü ve evleneceği günü bekliyor. Evet.
Abi çok garip işte ölmüş.
Saçma.
Demek ki orada ruhu kalmış onun.
Yüzüğümü beğendin mi?
Bayağı
Onun demek ki ruhu kalmış orada, dua ediyor hala eski kilisede.
Ama silah olarak da kullanılabilir yani.
Kim bilir başına neler geldi de. Pederin kızı mıydı?
Ellesene.
Pederin bilmem neyi miydi?
Oha.
Aşırı sert.
Gitmiş orada kafasına da tülbent gibi bir şey geçmiş. Belki de Müslüman anasını satayım dadanmış kiliseye.
Gerizekalı hala konuşuyor.
Hı.
Gördünüz mü? Beyaz kıyafetle.
Gördük gördük, Allah rahmet eylesin. Ölmüş.
Gözlerinin silah yüzünü konuşuyorduk biz.
Ağlıyor bir de. Ağlama sesini duydunuz mu orada net?
Duyduk.
Evet.
Aha.
It's a pigeon. Evet.
Yapıyor.
Ama döndüğünde ağlamıyordu.
Ağlıyordu.
Evet.
Ağlıyordu. Allah korusun evinizde akşam uyurken dışarıdan bir ağlama sesi falan duysanız.
<laughs> Salak ya.
Abi niye gülüyorsun? Ciddi konular bunlar lütfen ya.
Akşam sen de kal.
Ya sen ne yapacaksın? Bıçaklayacak mısın beni? Ne? Korkutacak mı kız beni? Ne yapacaksın?
Samara yapacak
Tövbe estağfurullah, altıma sıçarım vallahi.
saçlarını önüne alacak böyle.
Alırım Ceku çıkarım giderim yani evden.
<laughs> Jack'ı da elimde düşünsene böyle böyle seviyorum.
Jack'ı
Allah korusun. Şimdi geçiyoruz terk edilmiş bir fabrika videosuna. Fabrikanın işte Amerika'daki bu eski kabilelerden kişilerin mezarlıkları üzerinde söyleniyor.
They built it near the river, and it's rumored that there was ancient Indian burial sites here. This place has been cursed. There's been numerous mysterious, crazy deaths.
Jump scare. Jump scare. Korkmayacağım ki. Korkmayacağım ki.
Burayı büyütemiyorum arkadaşlar. Videonun kendisinde öyle.
Yani
Hello?
Duyuyor musun?
duyuyorum.
Ne oluyor ki? Bir şey mi oluyor? Ha, güp güp sesler geliyor. Vallahi fark etmemişim.
Bir şey gelecek.
I'm gonna get out from right at the edge of that.
Bayağı büyük ayaklı bir şey olması lazım gelenin.
Something's coming this way.
Ne oluyor?
Ses yaklaşıyor.
It's getting closer.
Yukarıda mı?
It is getting closer.
Bu ne?
Yukarıdan biri vuruyor.
Ben bulup açsam ya bu dediğimi bulamıyorum eskisi gibi ya.
Burkito!
There's gotta be
Bak mesela bu gerçekçi geliyor bana.
Koşuyor ha.
Man, this is creepy, Tim.
Abi niye giriyorsunuz buralara ya?
Guys, we're gonna get out of here. I think it's time to wrap it up. I don't know what kind of danger we're in. I'm pretty sure someone's here, and I do not know what their intentions are, nor do I want to find out what their intentions.
Hayır.
Dude, that come from over here.
Ya hayır ama bak o böyle şeyler yoktu.
Holy shit, get out of here. God, oh my God.
Ne gördüm ben? Kedi vardı bence. <laughs> Kedi gibi değil mi?
Ne?
Siyah küçük bir şey vardı. Kedi miydi?
Şuram şöyle bir tüylerim diken diken oldu. Yalan yok.
Sağ yanak mı
Oha lan.
Evet.
Şaka Şaka değil.
Neden sağ yanak?
Sol niye olmadı?
Bilmem.
Mezarlığın üstüne sen git fabrikayı kur.
Mezarın üstüne de inşaat da yapmazsınız ya bu arada yani.
Evet. Bravo.
Gerçekten.
Her şey para değil abi bu hayatta.
Buradan aynen fabrikatörlere sesleniyorum.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok fazla vardır. Mesela mezarlığın üstüne yapılan bina yani. Çünkü kaç yıldır bu insanlık var. Asırlar geçmiş ve bir yerden sonra zaten mecburen bana mesela çoğu yerde yatır varmış gibi geliyor.
Bölümün fabrikatörü sesi.
Gece uyuyamayacağım. Hadi ya. Saçmalamayın ya.
Bir de neyin üstüne ev falan kur denir ya?
Yatır.
Ha, yatır. Yatırın üstüne falan denir mesela. O da aynı mantık. Hiç inanıyor musun mesela böyle?
Ha, köpek sesiymiş. Aklım çıktı var ya. Evet.
Bir de var ya bu videoları mesela umarım gece çekiyorlardır. Mesela gece 3'te ansızın hadi video çekeceğiz deyip gece 3'te ofisi kapatacaksın. Bütün ekip böyle korku videosu izleyeceksin. Bir sarar ki. Bir sarar.
Yanıp sönüyor ve şarjı bitiyor.
Neyse bu son videoymuş zaten. Bayılıyorum ya. Bilmiyorum. Çocukluğumdan gelen böyle salak bir huyum var. Yani korku videolarını çok seviyorum. O zaman Phasmophobia oynayalım mı? Biraz daha. <laughs> Dur bakayım paranormal video var mı? Başka böyle ilgimizi çekecek bir bakayım da.